Merhaba, bugün sizlerle Apex Legends sezon 6'yı inceleyeceğiz. Bu videoda inceleyeceğimiz konular yeni Legend Rampart, yeni SMG Volt, Armor sisteminde yapılan değişiklikler, World's Edge'deki yapılan değişiklikler, Crafting sistemi ve Recon Class. Bu videoyu sezon 6 yamasından bu kadar süre sonra düzenleme sebebim, sizlere güncelleme notlarının çevirisini yapmak yerine oyun deneyimimi ve önemli gördüğüm noktaları aktarmak istememdir. Şimdi hep beraber Rampart'ı inceleyelim. Rampart defensif bir legend. Özellikleri de pasif özelliği Modded Loader. Bu özellik Light Machine Gun ve Minigun türü silahları kullanırken şarjör kapasitesi ve yeniden doldurma hızını arttırır. Tactical özelliği çömelerek saklanabileceğin bir duvar, gelen atışları engelleyen, giden atışları güçlendiren bir duvar inşa edersin. Bundan aynı anda maksimum 5 adet yapılabiliyor. Emplaced Minigun Sheila Ultimate özelliği. Herkesin kullanabileceği bir makinalı tüfek yerleştiriyorsunuz haritada herhangi bir yere. Bu tüfeğin yüksek cephane kapasitesi ve uzun yeniden doldurma süresi var. Bundan da aynı anda maksimum 3 adet yapabiliyorsunuz. Ve şimdi Firing Range'e girip Sheila ve Volt'u test edelim. Gördüğünüz üzere Volt, yeni eklenen Extended Energy Mag var.
Putting up some amped cover.
Turbocharger Hop-Up var. Şimdi Volt'un şarjör kapasitesi standartta 19. Extended Energy Mag birinci seviye aldığınız zaman bu 21 oluyor. İkinci seviyede 23, üçüncü seviyede ise 26 oluyor. Ve vuruş gücüne bakacak olursak Volt'un, şimdi göreceğiniz üzere kafadan 24, gövdeden 16, bacaktan 13 ve Amped Cover'ın arkasından vurduğunuz zaman 29, 19, 15 şeklinde.
Is dead!
Ve karşınızda Sheila.
<laughs>
Bir yere monte ediyorsunuz silahı ve Sheila'nın sağ tuşa tıkladığınız zaman Sheila hazır moda geçer. Hazır moda geçtikten sonra da left shift ile zoom in zoom out yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir taramalı tüfek. Tek tek ateş etmek pek işe yaramıyor. Burada gördüğünüz gibi saçma sapan yerlere ateş ediyor.
Fancy another?
Bunu da daha çok yağdırmanız lazım yani. Bu şekilde. Şimdi Sheila'nın bir şarjörünün komple ne kadar damage verdiğini görelim. Amped cover arkasında Sheila'nın bir şarjörü
<laughs> Keep your mess out of the fast lane, plonkers.
2941 vuruyor.
Better call your mums.
Amped Cover olmayınca Sheila'nın bir şarjörü şimdi gördüğünüz gibi
Gonna need some coddling. Ha ha! Suck it!
2422 vuruyor. Bu da yaklaşık %20-21 gibi bir arttırmaya denk geliyor. Evet, bu oyun içi bir görüntü. Herhangi bir yere silah istediğiniz, yani monte edilebilecek bir yere monte edip düşmanlarınıza mermi yağdırabiliyorsunuz.
Hello, Sheila. Oh, they've never seen a girl like you.
Bu şekilde rakipleri püskürtmek için kullanılabilir ya da direkt saldırı amaçlı da kullanılabilir. Amped Cover iki tane arka arkaya koyduğunuz zaman %20 artı 20 bir hasar vermez.
Amped cover for you, mate.
Öndekinin yükseltilmiş kısmı kırılıyor direkt.
Hey, don't run now.
Onun dışında bu 180 derece ya da 360 derece bir dönüş sağlamıyor. Sadece 120 derecelik bir açıyı taramanızı sağlıyor.
Reloading.
Şimdi Armor sistemindeki değişikliklere değinecek olursak her zırh artık 25 defans düşürüldü. Sadece 100 defans olan Guardian level var. Kırmızı zırh. Onun dışında diğer zırhların hepsi 25 seviye düşürüldü. Başlangıçta Next Evo 50 gibi bir ibare görüyorsunuz ve 50 damage verdiğinizde birinci seviye zırhınız oluyor. Bütün zırhlar artık Evo Shield, sadece Golden Armor haritada bulunuyor ve Evo değil.
Oh, it's on. First blood.
Bu da World's Edge'de yapılan değişiklikler. Sezon 5 haritası ve sezon 6 haritası üzerinde de yapılan değişiklikleri işaretledim yerlerini. Yeni eklenen alanlar ise Launch Site, Countdown ve Staging. Bu bölgelerde Rising Blast Walls isimli bir harita mekaniği eklendi oyuna. Bu harita mekaniği birazdan göreceğiniz panelde tıkladığınız zaman haritada bazı noktaların yükselip size koruma kalkanı oluşturması. Yani bunlar kalıcı, güçlendirilmiş bir platform, defansif bir platform oluşturuyor harita size. Bunun arkasına saklanarak gelen saldırıları bir şekilde savuşturabilirsiniz.
Extended light mag here. Level 3.
Artık çok hop-up'ı kalıcı hale geldi ve yerden toplamıyorsunuz. Triple Take ve Peacekeeper'da otomatik olarak var. B tuşuna basarak bunu aktif ve deaktif edebiliyorsunuz.
Is the champion. Drop like a pile of crap.
Zaten aktif halde geliyor. B'ye basarak deaktif edebiliyorsunuz.
Hey, mate, we're down one.
Supply Drop'tan artık R99 düşüyor.
Took down an enemy.
Devotion'ı çıkardılar. Bunun yerine R99 koydular.
Got our mate's banner.
Artık Supply Drop'tan düşen silahların seviyesi Heirloom seviyesinde. Yani altın silahlar, bu fully kitted, yani tamamen modifiye edilmiş, bütün eklentileri eklenmiş silahlar altın silahlar gibi değil, Heirloom seviyesinde gösterilecek.
Reloading. Last one in the squad.
Ve bu silahlar da değişti. Artık Longbow DMR, Hemlock, Spitfire, EVA 8, RE45 yerine Devotion, Mastiff, Triple Take, Flatline ve Volt olacak. Crafting konusuna geldiğimizde şu an gördüğünüz panellere ve supply binleri açarak crafting materyalleri toplayabiliyoruz. Crafting materyalleri gördüğünüz panellerden 25, supply binlerden 5 olarak geliyor.
Ring's close. 30 seconds. Let's turn it up, mates.
Ve gördüğünüz Replicator'a geldiğimizde istediğimizi yaptırabiliyoruz. Ya istediğimiz derken burada haftalık ve günlük olanlar var. Bir de permanent olanlar var. Permanent olarak heal ve zırhınıza 100 damage ekleme. Burada gördüğünüz gibi ben zırhımı Guardian level yapıyorum şu anda. Ve istediğiniz gibi hangi silahlarınız var? Mesela bende Light Ammo ve Energy Ammo kullanan silahlar olduğu için Light ve Energy Ammo alabiliyorum. Günlük ve haftalık rotasyonlar oyuna giriş yaptığınızda harita açılırken, yüklenirken görünüyor. Burada günlük ve haftalık olarak yazıyor.
Delivering replicator.
Evet, yeni class Recon. Önceden Fortified ve Low Profile diye iki class'ımız vardı. Şimdi buna Recon eklendi. Recon ne? Şöyle kısaca özetleyecek olursak, eskiden Pathfinder'ın özelliği olan Survey Beacon'ları gidip tarayıp yeni gelecek ring lokasyonunu belirlerdi Pathfinder.
Giving my shield to recharge.
Artık bunu Crypto ve Bloodhound da yapabilecek. Şimdi bu birazcık Pathfinder'a haksızlık gibi oldu tabi. Tek özelliği buydu gibi. Şimdi artık Pathfinder her Survey Beacon'ı gidip taradığında Zipline Gun silahı, yani Ultimate özelliği 10 saniye cooldown'unu düşürecek. Böyle bir özellik eklendi. Crypto'ya ise eklenen özellikler şöyle. Bu Crypto artık drone'uyla Respawn ve Survey Beacon'ları kullanabilecek. Yani sizin kartınızı aldığı zaman gidip sizi drone'uyla canlandırabilecek.
This one's free.
Drone'un damage'i, alabileceği damage 30'dan 60'a yükseldi ve hitbox'ı büyütüldü.
Charging my shields.
Bununla beraber artık drone EMP'si kendi takım arkadaşlarını ve kalkanı olsa da olmasa da kendi takım arkadaşlarını Death Totem bile kullansa hepsini yavaşlatacak. Böyle bir değişiklik oldu. Bloodhound'da da artık Beast of Hunt etkinken birini knockdown ettiğiniz zaman süresi daha çok uzayacak.
Charging my shield.
Eye of the Allfather'ı kullandığınız zaman bu daha hızlı kullanılacak ve 6 saniyede bir cooldown'ı düşürüldü.
Ring's nearby. Get that blood pumping.
6 saniyede bir kullanabileceksiniz yani.
Some plonker's shooting at me.
Bazı silahların geri tepme kontrolünde değişiklikler yapıldı yeni sezonda.
Took down an enemy.
Genel olarak bakacak olursak sezon 6'da bazı şeyler yapıldı, değiştirildi, armor sistemi değiştirildi.
Charging my shield.
Rampart denilen bir legend eklendi. Pek oyun sistemine aykırı, daha ihtiyatlı oynamanız gereken, daha geride kalmanız gereken bir karakter.
Reloading. Got another enemy down. Took out a bunch.
Apex Legends'da bildiğiniz üzere daha hızlı, daha hareketli, biraz daha hızlı akan bir oyun.
Reloading.
Bu Rampart ile biraz daha yavaş hareket etmeniz gerekiyor. Biraz daha geride kalmanız, biraz daha korumacı oynamanız gerekiyor.
Keep it up.
Benim için açıkçası sezon 6 pek iyi gelmedi. Biraz hayal kırıklığı oldu. Battle Pass de çok iyi değil. Umarım gelecek etkinliklerle bunu düzeltirler.
You are the Apex Champions.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.